Veci, sen geç kaldın bu gece. Saat kaç?
Saat 2'yi 10 geçiyor.
Veci, saat 2'yi 10 geçiyor ve sen daha yeni geliyorsun, öyle mi bebek? Hı? Ne oldu? Geç geldin sen. Babaya bak, babaya. Sen niye geç geldin bugün? He? Ne oldu? Haylaz. Gel. Gel. Gel, yaş mamik vereyim, gel. Küboş'um, şunu bir tutar mısın? Dur Veci, dur. Dur hemen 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 hemen. Yaş mamini açayım hemen. Dur, YouTube bize ceza vermesin. Marka göstermeyelim, yoksa bize ceza verecek YouTube. Tamam. Hadi ye bakalım. Aferin benim bebeğime. Ye bakalım yaş mamini. Ben de diyorum Veci nerede kaldı ya? Uyuyacağız, seni bekliyoruz. Gece saat olmuş. Kaç oldu Küboş saat?
2'yi 10 geçiyor.
Oğlum döktük lan hepsini. Gel burada ye, burada ye, burada ye. Bir ayağına bakalım. Aferin. Hadi afiyet olsun. Benim güzel çocuğum. Hah. Vecim. Seni bugün aç mı bıraktılar? Aç mı bıraktılar seni oğluşum?
Sabah 6'da gelmişti, camın önünde dikiliyordu.
Vallahi.
Vallahi.
Hadi Veci, sana afiyet olsun. Tamam Küboş'um, kapatabilirsin. Vecim yemeğini yesin.